Sabah saatlerinde Çerkezköy-Çorlu yolu Veliköy mevkiinde meydana gelen trafik kazasında edinilen bilgilere göre organize sanayi bölgesi istikametinden gelen KB idaresindeki 59 S 2100 plakalı servis minibüsü ile Çerkezköy-Çorlu yolu üzerinde seyir halinde olan CA yönetimindeki 59 AHA 513 plakalı işçi servisi ışıklarda çarpıştı. Çarpışmanın şiddetiyle her iki minibüs de savrulurken olay yerinde can pazarı yaşandı. Kazayı gören vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda polis, jandarma, itfaiye ve sağlık ekibi sevk edildi. Kazada minibüs içinde sıkışanlar itfaiye ekiplerinin yoğun çabasıyla kurtarılırken yaralılar ilk müdahalelerinin ardından ambulanslarla ilçedeki hastanelere kaldırıldı.